Merhaba.
Ne yapıyorsunuz burada? Burayı kalabalık gördük.
Ben şöyle izah edeyim. Ben bu tarihi sokakta 2000 yıllık bir geleneğin son temsilcisiyim. Dek sanatçısıyım ben. Hem bunun gerçeğini hem de böyle kına yardımıyla bir nebze olsun sizi böyle o anılara hissettirmeniz için geçici olarak yapıyorum. Hanımefendi yanımıza geldi. Şimdi ona dek sanatı nasıl yapılır, nedir, neyin nesidir? Hemen göstereyim uygulamalı.
Bunun kalıcılığı ne kadar? Kalıcılığı kaç gün?
Hemen anlatayım, yaklaşın. Bu taç motifidir, üstünlük simgesidir Güneydoğu'da. Bu güneş ve aydır, Ezidi kardeşlerimizin sembolüdür. Bu da tarak motifidir ki güzellik sembolüdür. O yılın en güzel kadınına yapılır ya da en yakışıklı adamına. Herkese yapılmayan özel bir modeldir. Midyat'a hoş geldin.
Merhaba, sizinle bir röportaj yapabilir miyiz? İlk önce adınız, soyadınız.
Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz memleketimize.
Hoş bulduk.
Benim adım Aysel AKGÜN.
Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Bir yıldır bu işi yapıyorum. İşimi de kesinlikle, kesinlikle memnunuz.
İşinizden memnun musunuz? Zevkle mi yapıyorsunuz?
Severek yapıyorum ben bu işi. Çok istedim. İşimde de başarılıyımdır. Buraya gelen misafirlerimize yöresel şallarımızı tanıtıyoruz. Başa da bağlıyoruz. Herkesi Midyat'ımıza bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Rica ederim.